Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarım, kırk sekiz kurum İŞKUR üzerinden daimi personel alımı yapıyor. Bu alımın en önemli özelliği K P S S şartının olmaması. Kanalıma abone olan arkadaşlar çok iyi biliyor. Kamu kurumlarının alım ilanlarını anında sizlerle paylaşıyorum. Ve aynı zamanda elimden geldiğince bütün arkadaşlara yardımcı oluyorum ve bütün yorumlara cevap veriyorum. Kafanıza takılan her şeyi bana sorabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şartlarınızın uyduğu pozisyonlara da lütfen başvuru yapın, şansınızı deneyin derim arkadaşlar. Şimdi alım yapan şehirlere bakalım arkadaşlar. İstanbul, Kocaeli, e, TÜBİTAK Bilgem, Gümüşhane, Tekirdağ, e, Burdur, Manisa, Şırnak, Ankara, Denizli, Trabzon, Karaman, Bursa, Balıkesir, İzmir, Van, Kocaeli, Çanakkale, Denizli, Eskişehir, Ordu, Bursa, Kırşehir, Denizli, İstanbul, Burdur, Gümüşhane, Aydın, Çanakkale, Denizli, Osmaniye, Çanakkale, Ordu, Sakarya, Yozgat, Konya, Kayseri, Manisa, Yalova, Antalya, Yozgat, Bursa, Mersin, Ordu ve Mersin, Tarsus var arkadaşlar. Sizler de bakarsınız, kendinize göre başvurularda bulunursunuz arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize iyi bakın.